E, partimin mevzuları partililerle konuşulur.
Ekrem İmamoğlu İ B B Başkanlığına adaylığını açıklayacak. Kurultayda ise Özgür Özel'i destekleyecek. C H P'de işler gitgide karışıyor. Seçim yenilgisi C H P'de liderlik krizinin fitilini ateşledi. Değişim sesleri yükseldikçe Kemal Kılıçdaroğlu muhaliflerinin sayısı da arttı. Partinin en tepesinden yönetim kadrosuna kadar köklü değişiklik planlayan parti içindeki muhalifler kurultaya özel formül hazırlığında.
Diye bize oy verip buraya yollayanların haklarını sonuna kadar savunmaya.
Genel başkanlık için net açıklamalar yapmayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bundan sonraki hem İstanbul seçimlerini hem de ilçe seçimlerini kazanmaya devam edeceğiz şeklindeki sözleri İmamoğlu'nun rotasını yeniden İ B B'ye çevirdiği şeklinde yorumlandı. Kulislerde İmamoğlu'nun mevcut görevine devam edeceği, hatta on on beş gün içerisinde İ B B Başkanlığı adaylığını açıklayacağı konuşuluyor. Bu durumda değişim isteyen partililerin İmamoğlu'nun desteğiyle Grup Başkanı Özgür Özel'i kurultayda aday gösterecekleri öne sürülüyor. Ancak İmamoğlu'nun önderlik ettiği ve sızdırılan Zoom toplantısına katılan Gökhan Günaydın, Bülent Tezcan, Muharrem Erkek, Selin Sayek Böke gibi isimlerin bu listede bulunmayacağı ileri sürülüyor.
İlk olarak bizlerin duracağını bilmenizi isterim.